Selam arkadaşlar, ben Şengül, Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili KOÇ, ASLAN, Yay burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on Şubat yirmi Şubat arası ex partner tarot açılımı yapacağım. Bakayım gidenler dönüyor mu? Küslerde barış var mı? Ya da dönmüyorlarsa, anlaşamıyorsanız kalplerinden ne geçiyor? Hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sizlere sevgili izleyenlerim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldızname gibi hangisini dilerseniz sevgili arkadaşlarım, Şengül hazır vaziyettedir. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Siz bilirsiniz güzellerim. Hiç fark etmez, Şengül hazır vaziyettedir. Şimdi açılımımıza dönebiliriz. Evet, küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı açılımımıza başlayalım bakalım. on Şubat yirmi Şubat arası diyelim bunu. on Şubat'ı geçtik ama KOÇ burcundan başlayalım. Evet, sevgili koçlarımızdan başlayalım ve karşı partnerleri ne düşünüyorlar? Neyin kafasını yaşıyorlar? Bakayım o süreç içinde, bir haftalık süreçte ne düşünüyorlar hakkınızda veya akıllarından ne geçiyor? Buna bakacağım sevgili KOÇ burçları. Evet, KOÇ burcu biraz bazı şeyler gizemde olabilir. Siz de şöyle söyleyeyim. Bu birkaç günlük evrede şöyle düşünebilirsiniz. Acaba aklına biri mi giriyor? Veya üçüncü şahıslar mı var? Veya ailesinin etkisinde mi? Veya üçüncü şahıslar benim partnerin aklını bocalıyor gibi düşüncelere kapılabilirsiniz. Sizde böyle bir düşünce var. Sizler bunu yaşar iken karşı partneriniz melankoli, biraz böyle kalben vesaire durgun bir vaziyette, durgun bir yapıda olabilir. Hayattan keyif almayan bir yapıya bürünmüş olacak şu birkaç gün içerisinde. Kendi halinde bir yapıda. Ortak noktanıza bakıldığında ortak noktada ne var? Ortak noktada mücadele var, ispat durumunuz var. Birbirinize biraz böyle telefon görüşmesi olabilir, mesajlarda olabilir. Biraz baskın gelme durumlarınız söz konusu. İşte sen şöyleydin, ben böyleyim falan filan gibi durumlarınız meydana gelebilir. Bundan sonrasında ne yapıyorsunuz? Sizin kısmınıza bakıldığında siz anlaşmayı sağlayamadığınız takdirde tamam diyorsunuz, bitiriyorum, geçmişe örtü çekiyorum. Bunu da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçmişe örtü çekiyorum. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz. Siz bunu yaşarken Karşı partnerinizde birazcık böyle size karşı kızgınlık, biraz bir nefret durumu söz konusu olabilir. Hani bazı şeylerin içinden çıkamadığı takdirde veya ailesiyle sizin aranızda sıkıştığını fark, farz edelim. Sıkıştı arada, siz de terk etmek istediniz veya olayı tamamen bitirme yönündesiniz. Çünkü kartınız onu gösteriyor. Tamamen bitiş dediğiniz takdirde bu bana anlayış göstermiyor. Ailemle aramda, karşı tarafla ailesi, ailem arasında sıkıştım, bana anlayış göstermiyor gibilerden sevgili arkadaşlarım birazcık size kızgınlık, nefret duyma durumları var. Partneriniz bu duyguları yaşar iken yine ortak noktaya bakıldığında sıkıntılar var. Tam olarak ortak nokta anlaşmanız şu an için görülmüyor ama bir şeyler değişime doğru gidecek diyor destenin altı. Bir yeşermeleriniz var. Ne, ne oluyor? Şöyle bir bakalım. Gayetinde ne kadar bitirmiş de olsanız bu size çok fazla acı, sıkıntı vermiyor gibi görülüyor sevgili koç burçları. Gördüğünüz gibi iyi niyet doyum sizi bekliyor. İyi niyette doyumda olacaksınız. Hani öyle çok fazla gözyaşı döküyor gibi bir vaziyetiniz olmayacak. Siz o ruh halini yaşarken karşı partnerinizle tahriplerden arınma, savaş halinden çıkma gibi böyle bir dingin, bir tuhaf bir hale bürünme durumları var. Bir şeyleri geride bıraktım dercesine siz bir çatı altında birleşmeyi hayal edebilirsiniz veya yeni bir partner hayal edebilirsiniz sevgili koç burçları. Karşı partneriniz ne yapıyor? Kendini bundan dolayı kayıpta hissediyor. Sizi kaybettim veya karşı partnerim beni bıraktı, değişti, değişime gitti düşüncelerine kapılabilir. Ne oluyor şöyle bakıldığında bir yan dönme durumunuz var veya haber bekleyebilirsiniz veya bu geçmişi bitirmenin üstüne belki bir sürpriz olur düşüncesiyle karşı partnerinizden haber bekleme durumlarınız var. Akımın aynı şekliyle devam etmesini isteyebilirsiniz sevgili koç burçları ve bundan dolayı da bakın burada partneriniz hiç iyi durmuyor, hiç iyi görülmüyor. Melankoli, kırgın vesaire ama siz ne yapıyorsunuz? Siz içsel doğuşa doğru gideceksiniz. Yani benim burada gördüğüm siz daha iyisiniz. Bu bir haftalık süreçte ne kadar ayrılıyorum ben, olayı tamamen bitiriyorum deseniz de bu sizde çok fazla üzüntü vermeyecek gibi duruyor. Ortak noktaya bakıldığında bir rekabet, korkulu hal, hırs durumlarınız var. Yani size şunu söyleyeyim, tam olarak adam akıllı barışınız görülmüyor sevgili Koç burcu ve karşı partnerleri. Ne diyor melekler bununla alakalı? Araştır diyor. Farklı seçenekleri dene. Yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor. Yani hemen kestirip atma diyor. Sevgili meleklerimiz mesajlarında bunu söylüyorlar. Sevgili Koç burcuna ve karşı partnerlerine. Evet sevgili arkadaşlarım, adam akıllı barışınız görülmüyor. Bir yenilenme durumu var Koç burçlarının.
Ex partner açılımında. Evet, bunu gördüm. Şimdi sıra geldi sevgili aslan burçlarına bakayım. Aslan burcunu neler bekliyor bir haftalık süreçte. Evet, karşı partnerleri. Evet sevgili aslanlar. Evet sevgili aslan burçları, şu birkaç günlük evrede şöyle düşünebilirsiniz. Ben mutluluktan mahrum kaldım. Ben partnerimden mahrum kaldım. Kendinizi bazı güzelliklerden, mutluluklardan mahrum kalmış gibi hissetme durumunuz var. Siz bunu hissederken karşı partneriniz de ya kafasında bir hayal kuruyor ya da ne yapıyor? Sizinle tekrar birleşip uzun vadeli planlar yapmayı hayalde kuruyor olabilir. Uzun vadeli planlara meyilli olacak partneriniz. O da bu duyguları yaşar iken, karşı partneriniz de bu duyguları yaşar iken ortak noktaya bakıldığında her iki tarafta da bir değişim var. Bir haberleşme durumları var. Bir şekilde mesaj olabilir, bir alo diyebilir size veya aracılar koyabilir araya. Sevgili Aslan burcu ve karşı partnerleri, siz her iki tarafta da bir değişimler söz konusu. Sizin kısmınıza bakıldığında akım yerinde veya bazı aslan burçları şunu da söyleyebilir. Hay Allah, yine acemi şansına takıldık, yine işleri tam yoluna koyamadık der gibi bir haliniz oluşabilir. Siz o duyguyu yaşarken karşı partner gördüğünüz gibi tekrar size kupa uzatma durumu var. Sizinle barışmak istiyor veya gönlünüzü almak isteyecek. Yine ortak noktaya bakıldığında tam olarak adam akıllı barışınız görülmüyor. Bir verimsizlik durumu var. Taraflardan biri bir adım geride, bir diğeri de bir adım önde gidiyor gibi bir vaziyet var. Hedef belirlenmiş, yol çizilmiş, hayaller kurulmuş fakat olmuyor. Olmuyor gibi bir vaziyeti var. Vaziyet nereye gidiyor? Siz geçmişe örtü çekmek isteyeceksiniz. Siz geçmişe örtüyü çekerken karşı partner de sizi kendine tekrar çekmek isteyecek. Köklü kuruluş yapmak isteyecek sevgili aslanlar. Siz tekrar içsel sorguya gideceksiniz. Kurtuluş yaşamak isteyeceksiniz. Sıkıntılarınızı, mutsuzluklarınızı vesaireyi şöyle bir derin bir nefes alacaksınız veya planlı, programlı bir şekilde atacaksınız. Siz bunu yaparken karşı partneriniz ne yapıyor? Geçmiş hataları değerlendirecek. Ben Aslan Burcu'nu nerede üzdüm? Nerede hata yaptım vesaire gibi size karşı bu düşünceleri meydana gelecek. Birazcık sıkıntı duyabilir sizin değişiminizden dolayı. Şöyle bakıldığında siz tekrar ortak nokta anlaşması yapmak isteyeceksiniz karşı partnerinizle. Karşı partneriniz de dünden razı sevgili aslanlar, dünden razı, güzel barışınız geldi. Barış var, en azından size bir şeyler sunulacak. Çok güzel.
İyi niyetli, doyumlu bir şekilde sizin sunmuş olduğunuz ortak nokta anlaşması planı veya fikrine karşı partneriniz sıcak bakacak. Sevgili aslanlar, sıcak bakacak. Güzel barışınız geldi sizin. Ben öyle diyorum. Meditasyon yap diyor melekler. Evet, kaynağına bağlandığında içindeki güç dünyanızı aydınlatacakmış sizlerin de. Yani karamsar düşünmeyin sevgili aslanlar ve karşı partnerleri, her iki tarafa da bu mesaj. Barışınız geldi, o yüzden fazla uzatmayacağım. Barışınız var. Sizin sunmuş olduğunuz fikire karşı partneriniz, tabii hepsi için söylemiyorum, birçoğu sıcak bakacak. Birçoğu sıcak bakacak. Güzel. Evet, şimdi yay burçları ve karşı partnerleri. Evet. İki tane geldi. İki. Evet sevgili yay burçları, sizler akımınız yerinde olacak vesaire, yaşamınız aynı şekliyle devam edecek ve bazılarınız şöyle de düşünebilir: hay Allah, acemi şansı nedir bu benim ayağıma takılan, bir türlü işlerim rast gitmiyor, hep acemi şansına takılıyorum gibi duygu düşüncede olabilirsiniz. Karşı partner, siz bunları yaşarken karşı partner ya size yanlış anlamayın, çünkü genel olduğu için söylüyorum, yalanlarla karşılık verecek ya da bazıları sorumluluk almaktan kaçacak. Çünkü kartımız bu. Sorumluluk almaktan kaçabilir. Bazı yerde kendini geriye çekebilir. Bazı partnerleriniz, hepiniz için söylemiyorum. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada yağ gibi su üstüne çıkma durumları geldi. Çünkü ispat durumu var. Her iki tarafta birbirine karşı bir şeyleri ispatlamaya çalışabilir. Bununla alakalı bir mücadele verebilirsiniz. Sizin kısmınıza yay burcu bakıldığında önce siz bir hedef belirliyorsunuz. Önce bir hedef belirleyeceksiniz, bir yol çizeceksiniz. İşte ben bu yol doğrultusunda gidersem işte şunu yaparım, bunu yaparım gibi hayalleriniz, hayalleriniz var iken, mevcutta iken tutacaksınız bu hayali, bu çizdiğiniz planı hemen bir kenara bırakıp karşı partnerinize destek vermek isteyeceksiniz. En güzeli destek vereyim, manevi destek vereyim veya tekrar maceraya atılayım, tekrar birleşelim gibi karşı partnere doğru yönelme durumlarınız söz konusu. Onun karşı partnerinizin, onun diyorum, onun kısmına bakıldığında ikilem, endişe, korkular vesaire ikilemde, kararsız gibi, içinde mutluluk yok gibi bir vaziyette olacak. İçsel olarak ikilemde, acaba tekrar yay burcuyla işte maceraya atılsam mı atılmasam mı, ne yapsam ne etsem gibi ikilem durumları söz konusu. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada gördüğünüz gibi bir mücadele durumu var. Korkulu hal, hırs, her iki tarafında, her iki tarafın birleşimi.
Karşı tarafı siz kaybetmeye korkacaksınız. Karşı taraf da sizi kaybetmeye korkacak. Böyle de bir durum söz konusu. Vaziyet nereye gidiyor? İyi, güzel. En azından siz iyi niyette doyumda olacaksınız. Ne kadar korkulu hale bürünseniz de acaba ben partnerimi kaybeder miyim gibi korkuya kapılsanız da iyi niyette doyumda olacaksınız. Yani çok fazla korkmayacaksınız. Rahat olun sevgili yaylar. Karşı partnerde hay Allah tutturamadık yine olmadı dercesine bir hal vaziyeti halinde olacak. Siz iyi niyetteyken, evet, siz bir anda iyi niyeti patlatıyorsunuz. Bakın burada bir anda yıkacaksınız. Evet, sizin yıkımınız karşı partneri ya cimriliğe itiyor. Size karşı sevgisini belli etmeyebilir, içinde gizleyebilir ya da sürprizlere yönelebilir. Sevgili yay burçları, karşı partneriniz siz yıkım yaparken ya size karşı sevgisini gizleyecek, kendini belli etmemeye çalışacak ya da sürprizler yapacak. Böyle bir durum var. Ya da sizden sürpriz bekleyecek ya da bu bana sürpriz oldu diyecek. O bu duyguları yaşar iken sizin kısmınıza bakıldığında siz görüyorsunuz burada nedir? Mahrumiyet. Bir mahrumiyet durumu. Kendinizi mahrum hissedeceksiniz. Aşktan, mutluluktan, ortak nokta anlaşmalarından kendinizi mahrum hissedeceksiniz. Ortak noktaya bakıldığında pek adam akıllı barışınız görülmüyor gibi. Aslında her iki tarafta güçlü adım atmak istiyor. Karşılıklı bir şekilde güçlü adım atmak istiyorsunuz. Fakat ortak nokta anlaşması yapılmadığı için yine korkular, arkanızı dönüp gidiyor bir vaziyetiniz var. Yani hayal kırıklıkları tam olarak ortak nokta anlaşması sağlanılamamış görülüyor. Bir haftalık zaman diliminde sizlere böyle bir vaziyet geldi sevgili yay burcu ve karşı partnerleri. Ne diyor melekler bununla alakalı? Affet diyorlar. Affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak. Affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşayın diyor. Yani üçüncü şahıslar da olabilir sevgili yay burçları. Karşı partnerleri affedin gitsin. Aileler olabilir aranıza giren, sizlerin e, mutluluğunuza engel olan aileler de olabilir. Sevgili arkadaşlarım, ne diyor melekler? Affedin gitsin. Evet, affedin gitsin, hafifleyin. Üstünüzden yükü atın diyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bu açılımımızın da sonuna geldik. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar genel yorum tabii ki. Herkes de uymayabilir sevgili Koç burcu, Aslan burcu, Yay burcu arkadaşlarım. Sizleri özel açılıma bekliyorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır. Hangisini dilerseniz sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Hepsini bir arada yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.